Bir şehidin çocuğu Numan, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın komutanlarından birisinin çocuğu. Aslında Medine'de dünyaya gelmiş olan ilk erkek çocuğu aynı zamanda. Dolayısıyla bu hadisi bize yani dokuz yaşlarında falan dinlediğinde aktarmış olması gerekiyor. Şair bir kimse, tıpkı dayısı Abdullah İbni Revaha gibi ve hadis bizim rolümüzü, yerimizi bize öğreten bir hadis. Meselül kaimi fi hududillahi vel vaki'i fiha. Allah'ın koyduğu sınırlara dikkat edenle bu sınırları çiğneyenlerin örneği kemetheli kavmin istehemu ala sefine, kura ile bir gemiye binen kimselerin durumuna benzer. Fesara ba'duhum a'laha ve ba'duhum esfeleha. Bu kura neticesinde onların bir kısmı üst kata, bir kısmı alt kata düşmüş gibidirler. Sonra ve kânellezî fî esfeliha izestagav minel mâ'i merru alâ men fevgahum. Alt kattakiler kurala uymakta, su ihtiyacı olduğunda üst kata çıkmakta, sularını almaktadırlar. Ve kâlu, bir gün şöyle derler. İnna harakna fî nasibina kargan ve lem nu'ti men fevkana. Biz kendi sevmimize, payımıza düşen yerde bir delik açmış olsak bu kimseyi ilgilendirmez. Başkasına da eziyet etmemiş oluruz derler. Muhammed Aleyhisselam der ki fe in terakû ma erâdû helekû cemî'a. Eğer o üst kattakiler alt kattakileri yapmak istedikleriyle baş başa bırakırlarsa hepsi helak olurlar. Ve in ahadû min eydihim, o ellerindekini onlardan alırlarsa necev ve necev cemî'a, hem kendileri kurtulur hem de onların kurtuluşuna sebep olurlar. Arkadaşlar, özellikle böyle bir hadisi konuşmayı tercih ettim. Çünkü gönül bunu arzu ediyor. Sizler bu geminin üst katındasınız. Allah size bir imkan verdi. Kitaptan, peygamberden, sünnetten haberdar oldunuz. Ama şuna dikkat edin. Biz bu gemiye kura ile bindirilirken iyi mi kötü mü olduğumuz kura ile tespit edilmedi. Kura ile tespit edilen şey gemideki yerimiz. Yani iyiler geminin üst katına düştü. Bu idi Kur'an'ın tespit ettiği şey. Değilse Allah Zülcelal böyle bir kura ile hidayeti ve dalaleti insanların arasında taksim etmedi.
Ve geminin asıl sahipleriyiz. Bu cemiyet gemisi. Bu her zaman farklı bir fırtınanın içerisine sürüklenir. Zaman zaman sükunet zamanları olur ama gemidekiler hiçbir zaman kendisini güvende zannetmemeliler. Ve geminin üst katındakiler temiz suya sahiptirler. Geminin üst katındakilerin yanında temiz su yani vahiy var. O bizim yanımızda. Öyle değil mi? Öyle olduğunu ümit ediyoruz. O bizim kalbimizde, zihnimizde. Yani en azından biz temiz suyun ne olduğunu biliyoruz. Öyle değil mi? Temiz su ne? Biz biliyoruz. Vahiydir temiz olan su. Öbür türlü eğer bu geminin alt katındakileri yapmak istedikleriyle baş başa bıraksak gemiyi delecekler. Gemiyi delince aldıkları su ne? Tuzlu bir su. Bu doyumsuzluk başka bir şey değil ki. Yani ama gemiyi batıracaklar aynı zamanda. Evet, önce onlar batacaklar tabii ki. Yani önce gemiyi delenler batacaklar ama sonunda bu herkesi, bütün cemiyeti içine alacak. Dolayısıyla biz sorumsuz davranamayız. Bu bizi ilgilendirmez diyemeyiz. Onlar da şu hakka sahip değil. Bu bizim özel hayatımız. Bu gemide bizim payımıza düşen yer bu. Kimseyi ilgilendirmez deme hakkına sahip değil. Modern dünya insana şunu telkin ediyor. Ne kadar özel hayat varsa yatak odasını sokaklarda teşhir etmeyi ama öbür türlü insanlara karşı bir sorumluluk gerektiren bir meseleyi sanki özel hayatmış gibi telakki edip bu benim bedenim, istediğim gibi kestiririm, deldiririm. Bu benim hayatım, istediğim gibi, bu benim param, istediğim gibi yaşarım. Bu benim imkanım, bu benim demeye başlıyor ve sonra aslında özgürlük dediği şey sorumsuzluk olarak karşımıza çıkıyor. Peki biz buna karşı kayıtsız mı kalalım? Ya olur mu öyle şey? Yani şuradaki her bir kardeşimizin, her bir evladımızın, hepimizin arkadaşlar sorumluluğu var. Unutmayın, bu din hepimizin. Yani içinizden ilahiyata gidenlerin, evet bu din ama ilahiyatçı olmayanların da dini aynı zamanda. Mustafa, senin de dinin bu din. Yani Allah bu dini ihaleye çıkarmadı. İlahiyatçılar, müftüler, şeyhler, hocalar bunu ihaleden almadılar. Bu din, bu din hepimizin. Tıpçı, mühendis, bu din hepimizin. Veteriner, öğretmen, bu din hepimizin ve hepimiz bir ucundan tutacağız arkadaşlar. Sorumluluk sahibi olacağız. Allah bir imkan verdiyse bize, biz temiz suyu öğrendiysek, nereden beslenmemiz gerektiğini, insanlara ne götürmemiz gerektiğini öğrendiysek bu sorumluluğu yerine getireceğiz. Küntüm hayra ümmetun uhricet linnâs. Siz insanlık için çıkarılmış hayırlı bir ümmetsiniz. Kara kaşınızdan, gözünüzden dolayı mı? Konyalı olmanızdan dolayı mı? Tahir Büyükkörükçü İmam Hatip öğrencisi, öğretmeni olmanızdan dolayı mı? Olur mu öyle şey ya?
Siz te'murûne bil ma'ruf ve tenhevne anil münker. İyiliği emredersiniz, kötülükten alıkoyarsınız ve tu'minûne billah ve siz Allah'a iman edersiniz. Arkadaşlar, biz davetçi bir ümmetiz. Ama şunu da unutmayın, yargılayıcı değiliz. Kimsenin imanını yargılamakla, insanların imanlarıyla ilgili bir yargı ortaya koyup onları tekfir etmekle, onları ötekileştirmekle, onları geminin dışına atmakla asla böyle bir yetkiyle yetkilendirilmedik. Biz davetçi bir ümmetiz. İmkan verdiği kadar Allah. İnsanları davet edeceğiz. Yargılayıcı, yargılayıcı değiliz biz. Arkadaşlar, geminin üst katındakiler aşağı ile ilgilenmeseler, seccadelerini serseler, geminin güvertesinde keyif etseler ama gemiyi aşağıdan delenlere sessiz kalmanın cezasını bir gün o seccadenin suyun altında kalmasıyla çekmeyecekler mi? Şüphemiz mi var ya? Hep beraber boğulup gidecekler. O zaman, o zaman sorumlu davranmak gerekiyor. Fakat her an teyakkuzda olalım. Bu Muhammed ümmetinin rotası elbette ki cennetidir. Bu Muhammed ümmetinin yol haritasını Allah'ın kitabı belirlemiştir. Bu Muhammed ümmetinin gemisinin kaptanı Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Onun sünnetidir. Ve nerede olursanız olun bu bizim cennete doğru yol alışımızı sağlayacak. Ha biz elimize düşeni, elimize, elimizden geleni yapsak ama gemiyi buna rağmen delseler ve sonra hep beraber boğulsak o zaman herkes kendi ameline göre dirilecek. Ama biz geminin delinmesine sessiz kalırsak, sorumsuz davranırsak o zaman bunun cezasını çekeriz. Arkadaşlar, ama biz temiz su götüreceksek elimizde temiz bir suyun olması lazım. Yani bir bilgiye sahip olmamız lazım bizim. Bir temiz bilgi yoksa ne götüreceğiz? O zaman İmam Hatip bitince Kur'an'la irtibatınız bitti mi? İmam Hatip bitince hadislerle irtibatınız, dinle, imanla irtibatınız bitti mi? Öyle olduysa çok yazık olmuş demektir. Allah korusun. Öğrenmeye devam edeceğiz. Arkadaşlar ben de okuyorum. Ben de çalışıyorum. Hörgüçten yemekle olmaz. Oturuyorum, hadis okuyorum, tefsir okuyorum. Yeni bir yer anlatacağımda daha fazla ama önce anlattığım bir yeri anlatacağımda biraz daha az olsa da mutlaka okuyorum, mutlaka bakmak zorundayım. Durağanlık olmaz. Öğreneceğiz arkadaşlar. Bilmezsek ne götüreceğiz insanlara? O zaman temel gibi oluruz. Hani hatırlıyorsunuz değil mi fıkrayı? İstihbaratçı alıyorlarmış ve sonra bir cümle verip söyletiyorlarmış. Hemen çözülüp söyleyiveriyorlarmış temele kadar. Temel asla çözülmemiş. Çapraz sorguda çözülmemiş. İşkence etmişler, çözülmemiş. Tam aradığımız adam demişler. Hayırlı olsun diyecekler. Girmişler yanına, kafasını duvara vuruyor. Hatırla onu, hatırla onu diye.
Ya anlatacağız da bilirsen anlatırsın. Ne anlatacaksın? Ya bu topluma ne götüreceğiz? Hikaye mi götüreceğiz ya? He? Yani güncel, aktüel meseleler, sanat, sinema, müzik dünyasından haberler mi götüreceğiz? Ne götüreceğiz yani? Politik gelişmeleri mi götüreceğiz? Durmadan değişiyor. İnsanlar bugün ak dediğine yarın kara diyor. Bakıyorsun ki farklılaşıp gidiyorlar. Yani biz insanlara kıyamete kadar değişmeyecek bir doğruyu götüreceğiz. O doğruya sahip olmak için de arkadaşlar hepimiz bir gayretin içerisinde olalım. Sizden istirhamım, bir kere namaz konusunda asla Ersin, asla ihmalimiz olmasın. Namaz konusunda asla ihmalimiz olmasın. Ahlaka, edebe dikkat edelim. Çözülürüz değilse. Çok kötü çözülürüz. Bozuk para gibi harcarlar bizi. Anlık bir zevk uğruna bütün istikbalimizi, ahiretimizi perişan etmiş oluruz. Arkadaşlar ve biz bir cemiyet gemisindeyiz. Allah bize bir imkan vermiş ve biz bu geminin üst katındayız. Ne yapalım edelim? Gemiyi deldirmemeye, selametle yoluna devam etmesi için çabalamaya gayret edelim. Yani Montaigne midir nedir o mu diyordu? Yani hedefi olmayan gemiye hiçbir rüzgar yol göstermez diyordu. Kamyoncular onu özetlemişler. Gemi karaya oturmuşsa deniz son sözünü söylemiştir diye. Gemiyi karaya oturtmadan önce arkadaşlar bir çaba sarf edelim inşallah. Hiç merak etmeyin. Üniversite ortamlarını gördünüz. İnsanların nereye doğru gittiğini görüyorsunuz. Adeta bir kasırga önüne katmış toplumu götürüyor. Onların elinden belki bir tane kardeşinizi, bir Müslümanı kurtarmak, fırtınanın önünden yaprak almak gibi, fakat imkansız değil. Bu dava Allah'ın davası ve bizim bundan başka bir gayemiz olmaması lazım. İnşallah yok. İnşallah o gayemize, o hedefimize Rabbimiz ulaştırır. Allah'ın adı yüce olsun diye çalışıyoruz. İnsanların Allah'tan başka şeyi büyüttükleri dönemde kalplerine ve zihinlerine adeta puthaneye çevirip, mabet haline getirip bir çöplük gibi yaptıkları dönemde Müslümanlıktan başka bir kurtuluş yok. Allah'tan daha aziz olan yok. Kur'an'dan daha sağlam bir kitap yok. Muhammed Aleyhisselam'dan daha güzel bir örnek yok. Arkadaşlar bu kıyamete kadar değişmeyecek bir ölçüdür. Bugün biz bunu konuşuyoruz. Belki birkaç yüz yıl sonra yine o gün Müslümanlar bunu konuşacaklar çünkü bu böyledir. Allah elinizden tutsun inşallah. Günahlarınızı sizin kaderiniz eylemesin. Günahlarınızla sizin geleceğinizi tayin etmesin Cenab-ı Hak. Bizi hepimizi karşılıksız affetsin inşallah. Bizim cahilliklerimizi, yapıp ettiklerimizi ümmetin kaderi de eylemesin. Bizi ne içimizdeki beyinsizlerin yaptığı yüzünden helak etsin, ne de bizim beyinsizliklerimiz yüzünden ümmeti helak etsin Cenab-ı Hak inşallah.
Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hepinizin ayağına sağlık. İnşallah muhabbet edebiliriz. Burada, yukarıda çaylar gelsin artık inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.